Merhaba arkadaşlar. Mtk Kuluçka olarak bir önceki videonun tekrarı olan işlem sonucunda, yenileme sonucundaki videomuzu görüyoruz.
Kapıyı aç.
Evet, yapmış olduğumuz kuluçka kontrol panelini şöyle gösterelim makinamızı. Yeniden revize ettik. Şöyle açalım. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde teknik servis numaramızı, versiyon tarihimizi, yedek sigortalarımızı yapıyoruz. Makinamızın içini şöyle gösterelim. Müşterimizin kendi kontrol panelinin tekrardan yenilendi. Bir takım içerisindeki cihazları kullandık. Ama ölçü aletiyle sıkıntılı, sorunlu olanları iptal ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuluçka makinesi kontrol paneli yeniden tasarlandı. Hayırlı uğurlu olsun. Müşterimiz iyi günlerde kullansın. Mtk Kuluçka olarak iyi seyirler dilerim.